Gittin. Koskoca bir alfabeye sığdıramadığının seni tek kelimelik bir hoşça kala hapsedip gitmesinin acısının içindeyim şu aralar. Her gelen seni aratır. Her defasında biraz daha acıtır yokluğunda aldığım soluk. Bazen varsın gibi geliyor. Güzel de oluyor aslında hayalin. Yok diyemezsin yüreğine. Gitti diyemezsin hiçbir zaman. Her zaman sol koluma gir derdim. Hatırladın mı sevgilim? Yerinin orası olduğunu bilmen gerekirdi. Ben sağ oldukça sen sol yanımda olacaksın derdim. Seviyorum derdim. Ben de derdim fakat nereden bilebilirdim ki ben denin önüne farklı fiiller koyacağını. Her seviyorumun bir parçamı tamamlardı. Nereden bilebilirdim hala daha küçük bir çocuk olduğunu. Her defasında o puzzle'ı dağıtacağını ve en sonunda alıp bir rafa koyacağını. Şimdi o raftan misafir çocukları alıyor beni. Tek değişen şey oyunu ben oynuyorum artık. Çocuktuk işte. Sevecek kadar. Aklımıza nereden gelebilirdi senelerin gençliğimizi, ayrılığın kalplerimizi alıp götüreceğini? Çocuktuk diyorum ya işte. Nereden bilebilirdik o ufacık kalbin bir gün büyüyüp içine farklı hayatlarını sığdırabileceğimizi? Yok diyorum. Bazen o yok. Gitti artık. Ardından yanaklarım isyan ediyor onun yokluğunun yağmurunu biz niye çekiyoruz diye. Gözlerim yağmur bulutlarını aratmaksızın yağdırıyor seni dudaklarıma. Gitmedi dememi ne kadar bekleseler de sigaramın filtresiyle kurutuyorum yokluğunun ıslattığı dudaklarımı. Bak aklıma geldin yine. Yelkovan seni, akrep beni, saniyelerse tekrardan ayrılığı gösteriyor. Durduramaksızın. Hayat tekrardan yüzüme vuruyor bana hediye ettiğini en büyük hoşçakalı. Ağlamaklı yine gözlerim. Onlar da hatırladı aşık oldukları o bir çift gözü. Her organın aşık etmişti kendini bana. Ben de seni her organımla sevmiştim. Sesin kulaklarıma bir aşina, dudaklarından çıkan her kelime ağzımdaki cümleleri birbirine bağlayıp geçiyordu. Sen bana diyordun ya, dilimin ucunda söyleyemiyorum. Nereden bilebilirdim? Sanırım sen seviyorumlarımın tutkusunda kalıp onu dilinin ucuna bir türlü çıkmaya cesaret edemiyordun. Korkak yüreğin uykumda terk etmişti beni. Uyku ölümün yarısıdır demişler. Ben o uykuda yarısını biraz daha geçmişim sanırım.
Güzel sözlüm, ben sana demedim mi gecelerin şahidi olmaz, ben uyuduktan sonra sen de uyuyacaksın diye. Hangi gecenin karanlığı soktu aklına ayrılığı? Işığındım ben senin hani. Soranlarımı ışığımı kapatıyor diyormuşsun. Dünyanın güzelliğini göremiyorum diyormuşsun. Sanırım ayrılığın karanlığının ardındakileri merak ediyordun. Artık karanlığını sigaramın ateşiyle aydınlatıyorum. Dumanından çıkan şekillere eşlik ediyor seni hayal etmem için. Ciğerlerim biraz daha seninle doluyor. Senden vazgeçmiyorum. Sadece yeni bir karanlığa gözlerimi kapatıyorum. Her gün arıyorum seni aynalarda, sigaralarda, en çok da o içme dediğin alkol şişelerinde. Hangi şişenin dibindesin bilmiyorum ama her gece şansımı biraz daha deniyorum. Şimdi söyle, hangi şişenin dibindesin yere göğe sığdıramadığım?